konuşacağız toplum sağlığı mı bozuldu diye. E, Profesör Doktor Nebi Sümer karşımızda. Sayın Sümer iyi akşamlar. İyi akşamlar, merhabalar. Teşekkür ediyoruz. Önce çok kısaca şunu sormak istiyorum. Bireysel psikoloji ile toplumsal psikoloji arasındaki fark nedir? Toplum psikolojisi ne demek? Hmm. Bireysel psikoloji genellikle kişilerin bireysel yatkınlığı nedeniyle gösterdiği bazı sorunları ya da eğilimleri yansıdır. E, toplum psikolojisi ise sizin biraz önce gösterdiğiniz olaylar ve genel toplumun kültüründen, ikliminden, yaşanan siyasi gelişmelerden, çıkışmalardan etkilenen e, toplumsal dinamik sonucu e, bireylerin psikolojik esenliğinin, iyi oluşlarının bozulması onlar nasıl etkilendiğini anlatır. Yani toplum kökenli ya da e, toplumsal dinamiklere bağlı e, bireylerin hissettiği e, iyi olmayış hali diyebiliriz. Psikolojik etkinliğin evet. bozulması diyebiliriz. Peki. Şimdi e, son dönemde, aslında son dönemde değil uzun yıllardır e, ne Türkiye'de ne dünyada Günden bitmiyor onu söyleyeyim. Ama Türkiye'de çok hızlı evet. değişiyor. Ee, yani bir başka ülkede belki bir yılda olacak olay, e, bir e, yılda olacak olay bize bir günde olabiliyor. Dolayısıyla sellere, orman yangınlarına, e, depremlere, bir göçmen sorununa e, birçok olaya tanıklık ediyoruz. izliyoruz dinliyoruz, e, üzülüyoruz, e, çaresiz hissediyoruz, sinirleniyoruz. E, dolayısıyla... Bir veri ortaya çıktı bu da toplumun psikolojisinin bozuk olduğu kanaati uyandırdı bizde onu soracağım yani 3 yılda 61 milyon insan sinir ilacı kullanmış 12.3 milyon kişi de antidepresan ilacı kullanmış ee, toplumun psikolojisi mi bozuk sinirlerimiz mi bozuk ne oldu? Evet. Aslında bilinen bir durumdu bu. Yani rakam açıklanınca iki yıl önce Sağlık Bakanlığı tarafından dikkat çekti. Ama yıllardır bu konuşuluyordu. Ee, Türkiye'nin e, uzun yıllardır aslında son 6 yıldır özellikle hem uluslararası araştırmalarda hem ulusal araştırmalarda örneğin TÜİK tarafından yapılan yıllık mutluluk araştırmalarında düzenli olarak sistematik olarak Türkiye'nin psikolojik esenliği bozuluyordu. Yani kendini iyi hissetmiyor, mutlu hissetmiyor. Yani daha 2 hafta önce yayınlandı. Örneğin Gallup'un duygu o, barometresi dediğimiz duygu derecesi. Dünyada düşünün bir bir gün önce en az gülen, en az gücümseyen ülke Türkiye çıktı. Yani Türkiye'nin ben yıllardır buluş takip eden biriyim. Birleşmiş Milletlerin yıllık her yıl Mart ayında yayımlanan e, Mutlu Kapıolarında Türkiye yıllardır en sondan 4-5 ülke. Yani baktığımızda Türkiye zaten e, 5-6 özellikle yani yakın takibi söylüyorum. Genel psikolojik esenliği iyi değildi. Yani biz bunu şöyle söylüyoruz psikologlar. Olumlu duyguyu daha az yaşan, yani gülmek, eğlenmek, coşkulanmak gibi olumsuz duyguyu, sinir, öfke, kızgınlık, gerginlik gibi daha çok yaşayan bir ülkeydi. Bu rakamlara zaten vardı. Bunların bir yansıması e, olarak ortaya çıktı. Birkaç tane temel faktör var. Şimdi bazen güzel gösteriyoruz. Şimdi bir zaten iyi olmayan bir psikolojik esenliğe pandemi bindi. Bütün dünyayla birlikte Türkiye bunda etkilendi. Bunun çok net rakamları var, araştırmalar var. hem Hem TÜBİTAK raporlarında var hem de işte bazı e, firmaların örneğin Konda raporlarında ben de katılmıştım. Yargınlık gösteriyor bu. E, pandeminin net bir depresyon artırma, genel iyilik halini bozma etkisi var ama ondan önce zaten iyi değildi. Özellikle aşırı gerginlik, aşırı duygusal kutuplaşma, siyasi kutuplaşma, insanların kendi dışlanmış hissetmesi, belli grupların marjinalize edilmesi, toplumdaki gerginlikler, siyaset dininin çok çirli olması, dışlayıcı olması, özellikle bu tür durumlarda insanların kendilerini yalnız hissetmesi, toplumun ortak aidiyetinden dışlanmış görülmesi hepsi faktör. faktörü. Bakın en son Mayıs ayında yapılan araştırmada bir psikolojik etkin araştırmada özellikle muhaliflerin özellikle daha düşük düzeyde psikolojik esenliğe yani depresyon yatkınlığı gösterdiğini bulduk. O, AK Parti destekleyenler de bile çok az diye 4 tek kişiden biri ya, e, psikolojik esenliği daha düşük çıktı. Yani toplum genel olarak sosyal olarak etkileniyor. Ama şunun altını çizmek e, gerekiyor Koray Bey. Çok önemli. Şimdi bu artan ilaç kullanımında bu genel dinamiklerin dışında faktörü daha var. Dünyada gibi? da var. Türkiye'de biraz daha farklı. O da şu. Gereksiz yere psikiyatrik klinikleri bazen sağlık çalışkan, çalışkanı her duruma antidepresan verme, çiteyi kolay yazma eğilimi ya da insanlar biraz kendi küçülttiğinde örneğin hep bizim başına gelecek e, biraz zaman halledeceğimiz kendini küçük durumları, başımızdan geçen bireysel olaylar, öğlene ayrılıklar gibi durumlarda yani insanların kendi çabasıyla halletmesi gereken durumlara da antidepresan yazma, verme gibi eğilim çok yaygınlaştı. Bu biraz e, bir endüstriyünün ya da ilaç e, ne diyelim endüstrisinin bir etkisi de olabilir. Dolayısıyla bu artan etkiyi e, sadece biz şöyle, toplumsal psikolojinin bozulmasıyla değil, Aynı zamanda bu işin çok kolaylaşmasını açıklamak gerekiyor. Bu trend yani o zaman bunun çok, çok çok bunun bakıyor. altını çizmek gerekiyor belki. Bu veriler tamam bir zaten var olan bir durum vardı. Onu verilerle ortaya evet. koymaktır ama bir başka nedeni de e, yazılmasına gerek olmadığı halde bu ilaçların e, sürekli yazılması. Bu da e, bu rakamları yükseltti diyorsunuz. Altını çizelim bunun. Yani bu konuda çok net rakamlar yok ama genel bir tartışma alanımızda o yüzden söylüyorum. Dünyada böyle. Yani çok kolay bir endüstrileşme yani ilaç endüstrisinde daha kolay veriliyor. Örneğin çocuk üniversite hazırlanıyor, kendini hissetmiyor. Hadi oğlum kızım bir antepresan yazdıralım sana. Yani bu çok kolaylaştı. Psikolojik bakım çok riskli bir şey bu. Yani insana ihtiyacı varsa bunu kullanmak lazım. Yani sosyal dayanışmayla, bazen aile desteğiyle, arkadaş desteğiyle aşılabilecek küçük sorunları bile bir depresyonmuş gibi algılatıp, algılayıp ilaç yazma bir risktir. Hmm. Bunu ben söyleyeyim. Bu, Şeyle de, bu biraz bir var. gereksiz yere kullanılmış bir ilaç gibi düşünürsek şayet, bu ilacın çok da ihtiyacı olmayan, kendi kendine de atlatabileceği bir süreçli olan bir insana kullandırılması durumunu daha da kötüleştirebilir mi uzun vadede kullanım? Yani bu uzun bir taşma konusu. Yani bunu daha çok psikiyatrlı alan nörologlarla konuşmak lazım. Bir Literatüre göre yan etkileri olan bir durum bazı durumda ama bazen çok gerekli. Çünkü örneğini göster, görüntülerde gerçekten yakınmalarını kaybetmiş, çok güçsüz günlük işlerini yerine getiremeyen insanlara bazı ilaç desteğiyle dönem destek olur. Bu gayet normaldir. Bunu e, sağlık çalışanlar çok iyi bilir. Ama an, duruma göre değişir bu. Yani gösterilen görüntüde örneğin Allah göstermiş yakınını kaybeden birini düşünün. Bir de sınavdan kötü not almış çocuğu düşünün. Hmm. Yani iki duruma da aynılaş verilmez. E, bunu kastediyorum burada. ya anladım. Bu konuda çok dikkatli olmadığımız belli. E, bu konuda literatür de var, araştırmalar da var. Yani bu yüksek ki ilaç kullanımındaki bir faktör bu ama e, şunu gözden kaçırmayalım. Gerçekten ben hem uluslararası rakamlarla, Gallup'un, Birleşmiş Milletler'in ve Türk rakamlarını söylüyorum objektif olarak. Kendi araştırmalarım var, işte yeni yaptığımız. Onlardan görüyoruz. Türkiye'nin psikolojik esenliği, iyi oluş hali hiç iyi değil. Ve bundaki sosyal etmenler çok yüksek. Yani hem genel çok artmış keskin, dışlanmış, başmış şahsiyet dili. Üzerine binen, binen şey, yangınlar, seller, afetler. Hepsi bir geldiğinde her şeyi kötü gören, olumsuz gören, karamsar, umutsuz hale geliyor. Çıkış yolu var bunun. Buradaki dil çok önemli. Sağ üstlenme, dayanışma çok önemli bir nokta burada. Ve konu konuşmak lazım. Çıkış yolunu soracağım. Sizden bir reçete isteyeceğim. Evet. Toplum için bir reçete yazmanızı isteyeceğim ama... Şimdi bir aile içinde çocukların demin de söylediğiniz bazı örnekler verdiniz diyelim ki çocuğunun bir ailenin çocuğunun psikolojisi bozuldu. Ne oluyor? Aile yani onun ebeveynleri çocuğuyla hemen ilgileniyor, doktora götürüyor, gerekirse onun iyi hissedeceği şeyleri daha çok yapmaya çalışıyor, yani düzeltmeye çalışıyor. Peki bu toplum olarak psikoloji bozulduğunda onu düzeltmeye çalışması gereken daha doğrusu önce anlaması yani benim toplumumun psikolojisi evet. bozuk deyip sonra da düzeltmek için adım atması gerekenler siyasiler mi? Kimlerin adım atması gerekiyor ve atmaları gereken adımlar nedir? Çok güzel bir örnek verdiniz aslında. Aynı aile gibi toplumda da kapsayıcılık ilk adımdır. Yani herkes gerçekten aynı toplumun eş değer üyesi. Bunun üyeliğinin kıymetini ben anlıyorum. Sorunu görüyorum. Farkındayım ve buna da elimden gelen cevabı veriyorum. Bana uygun bir dil ve davranış gerekiyor. Sadece anlamak değil, ona davranmak. Yani herkes bunu yaşıyor. Yani bir insan yangında helikopter olmadığı için üzülüyorsa, helikopteri sağlayamayanlar sağlayamıyor diye üzülmesi gerekir. Anlıyorum bunu, bulacağız demesi gerekir. Hı hı. Basit bir örnek veriyorum size. Işte. Yani sen yanlış görüyorsun, yangın var ama deneden bu değil demek çözüm çözmez. Dolayısıyla bu siyaset üstü aslında bu olay. Siyasi görünebilir bu söylem ama sonu şurada. Bu toplumda yaşayan herkesin kendini çemberin içinde hissettiği, takilin hissettiği, aynı aile danışması gibi korunduğunu hissettiği bir alanda umut vermek lazım ve yolun haritasını göstermek lazım. Örneğin bu gösterdiğiniz görüntüdeki çok vahim e, bozkurt manzaraları, sel evet. Sorun neyse olabilir hata. Geçmiş yapmış olabilir. Çevre ikliminin işte iklim krizinin olduğunu da biliyoruz. Ama HES'lerden kaynaklanan sorun, dere yatağındaki sorun işte buna yol açıyor. Bunun olduğunu, yanlışlığını kabul etmek, buna uygun davranmak, insanlara özür dilemek, bundan sonra buna uygun yasa çıkarıyoruz demek de bir tedavidir aslında toplumsal olarak. Bu insanı rahatlatır. Yani yanlış görüyorsun, yanlış düşünüyorsun, hep haklısın demek dışlamaya giriyor. Reçetesi yok bunun ama toplumsal reçete kapsayıcılıktır kabul etmektir, tutlaşmayı azaltmaktır, sen dili kullanmamaktır, hepimiz dili kullanmaktır. Özellikle böyle durumlarda bütün siyasi grupların, iktidarı muhabbetin bir araya gelip beraber ziyaret etmesi, hepsini kabul etmesi, ortak görüntü vermesi, aşı da diğer konularda da topluma olur demokrasinin gereğidir bu çatışma ama hepimiz aynı yerdeysek hep beraberiz mesajın verilmesi gerekir. Benim gördüğüm şu rakamlarda da bunu anlıyorum. Dışlanmışlık duygusu, ötekileştirilmiş duygusu insanları daha keskinleştiriyor, marjinalleştiriyor. Madem ben dışarıdayım diyor, daha umutsuzlaştırıyor. Hmm. E, bu çok net rakamlarda var. Evet. Ya yani bunu spekülasyonla söylemiyorum ben. Uluslararası raporlardan çıkan verileri yorumlayarak e, bunları söylüyorum. Toplumsal reçete iyi bir demokrasi, yumuşak dil, değer verme, kapsayıcılık ve işi ehline bırakma. Yani buradaki bütün sorun orada. Yani burada yetkililer kim, uzmanlar kim? Örneğin neden bizim bu, bu tür sorunlarda bilim kurullarımız, kriz masalarında bilim insanlarımız yok? Neden onlar bu kararları vermiyorlar? Örneğin yani, şu ee, andaki şöyle rapor, diyelim. rapor nedir? Bilim insanları var ama e, tabii kararlar onlar tarafından verilmiyor. Belki bunu söylemek gerekiyor ama e, şimdi çok önemli bir noktaya dikkat çektiniz. Hani bir hata olduğu zaman ya da hata olduğunu toplum düşünüyorsa şayet... E, hata ise evet hataydı, bir daha olmayacak e, bir özür de diline, dilenebilir. Yunanistan'da benzerini gördük. Ya da bununla ilgili bir açıklama yapılıp kamuoyunu aydınlatılır. Ama bizde şöyle oluyor, neden bu kadar çok gösteriliyor, neden yangınlar, neden dumanlar, felaket bölgeleri neden gösterili, gösteriliyor diye bir de müdahale ediliyor. Şimdi e, bunu yapmayıp bile üstüne müdahale edip, göstermemeye çalışmak yani görmeyin demek aslında o psikolojiyi daha da kötüye sevk etmez mi? Yani insanlara bir sorun varsa mutlaka çaresini söylemek lazım. Yani çareyi söylemeden hep karamsar dil kullanmak Kötü hissettirebilir ama burada basının bir görevi var. Tamamen insanlar oradaki gerçeği yansıtıyor. Örneğin ben Marmaris'teki yangında oradaydım, orada yaşıyorum. Ve turuncu her gün görüyoruz. Zaten biz o alevleri her gün gördük orada. Yani insanların gördüğünü başkalarından saklamak, insanlar aldatmaya girer normal. Hmm. Yani bu görevdir. Yani basın bunu gösterdiğinde aynı zamanda siyasetler durum bu çaresi bu demesi gerekiyor. Yani evet. sen bunu gösterme dediğinizde zordan kalkmıyor. Hı. Yani bu bir sorun. Benim burada gördüğüm yani yapılan işler e, bunun maliyet olmasın diye düşünüyorum muhtemelen başka ama bu çok yanlış bir tutum. İnsanlar kötü hissediyorlar bu durumlar Yani ben 10 e, gün yaşadım orada. Her gün o dumanı hissettik. Yani serimeye kadar uzanan yangınlarda, turunçta geceleri e, yanar dağ gibi patlayan elleri gördüğünüzde herkes ağlıyordu. Herkes dumanı orada örneğin insanın yaşadığı Geçici bir e, çöküştü. Peki ilaç mı kullanmamız gerekiyordu? Kullanmadık. Yani. Gerekmiyordu. Ne yaptı çoğu insan? İnanın gitti, elindeki yardımı yaptı. Yardım köşesinde bekledi. İşte bu bir tedavidir. Bu sosyal dayanışmayı anlayan, organize eden, ona destek olan, ona yol gösteren e, bunu düzeltir. Onu dışlarsanız, yapamıyor derseniz, suçlama dili kullanırsanız onlar da başa güzergaha yönelirler. Peki. Yani bu siyaset üstü bir dinamik testi işte olarak. Peki hocam. Şimdi ben soracaktım ama az önceki konuşmanız içerisinde kısaca değindiniz. Siyasilerin kullanmış olduğu dil, uslup ve kutuplaşma. Bu toplumda gittikçe ciddi anlamda bir kutuplaşma olmaya başladı. Bunu görüyoruz bazı örnekleri de yaşanıyor. Peki siz dediniz ki bu yalnızlaşmaya yol açıyor. Ee, bu tip durumlarda e, yalnızlaşan kişi ya da yalnızlaşan gruplar e, bir müdahale yani bir tedavi sunulmadığı zaman e, hangi noktaya varır bu iş? Yani toplumsal açıdan baktığınızda e, nasıl sıkıntılar ortaya çıkar? Ya toplumsal sorunların sosyal psikolojisi yani benim sosyal psikoloji ben dinamik tamamen dayanışmaya, kontağa, ilişkiye, uzlaşmaya dayanır. Yani bütün sosyal sorunlarda, gruplar çatışmalarda, kutuplaşma olduğunda ancak kutuplaşan gruplar birbirine kontak kurduğunda bunlar aşırırlar. Biz birkaç yıldır kutuplaşma yerine artık duygusal kutuplaşma kullanıyoruz. Yani iş sadece siyasi anlamda ayrı cephelerde bulunma ötesine geçip e, karşı gruptan nefret etmeye dönüştü. Bu Trump Amerika'sında da çok göründü. Türkiye'de var. Yani kutuplaşmış gruplar, duygusal olarak kendine olmayanları tırnak içerisinde ne insanla değilmiş gibi algılamaya başladılar. Bu çok tehlikeli bir durum. Yani başkası nefret etme dili insanın kendi içinde karartır. Bu çok çok yanlış bir olay. Yani başladığında kendi içinde dönen, kendi içinde çevreleyen, işte sağır sultan, herkesin yanındakini dinlediği, karşıya anlamadığı bir duruma dönmeye başlıyor bu çok ciddi bir sorun toplumlar için. Ortak değerler sistemi, ortak aidiyet dedeleniyor. Türkiye'de biz bunu yaşıyoruz kısmen. E, evet. burada yönetenlere hakikaten çok sorumluluk düşüyor. Yani görüş ne olursa olsun kapsayıcı olmak, yani görüş görüş farklı gayet normaldir ama tutum bakımından dışlanmak gerekiyor. Bu yalnızlık etkisinde bahsettiğiniz hani bir yol sosyolojik ve sosyal sosyolojik bakımda yalnız kılanların marjinalleşmesi, tükeleşmesi ama ikinci bir yolda bunu pandemide de gördük. Hakikaten zaten pandemi nedeniyle sokağa çıkamayan gençleri düşünün. Daha yalnız hissediyor kendisini. Bir de kendi görüşlerinin, kimliğinin, varlığının, dilinin her neyse mevcudiyetinin kabul görmediğini düşünürse, dışlandığını düşünürse, ne ne olur düşünün. Ama Aynen. burada ilaç kelimesi kullanmamak lazım bence. Çünkü gerçekten bu bireysel bir sorun değil. Yani bireysel ilaç kullanarak, olarak tedavi edeceğimiz bir sorun değil. Toplumsal dinamik yani sivrisinekleri öldürerek bataklığı kurtamazsınız. Sosyal, siyasi, sosyolojik iklimi düzeltirseniz, o dili değiştirirseniz, o kapsayıcı zaten kendi hisseder. Ama aynı zamanda dediğim gibi umut vermeniz lazım. Ya yani sorunları Aynen. gösterip de Çağrıları göstermemek insanlar çağrı hissettirir. Peki. Yani takvim verin, yani gün verin, tarih verin. çok önemli e, etki olur insanlar üzerinde. Bu hem e, aslında bir anlamda hem iktidara hem de muhalefete bir reçete yazmış oldunuz. Çünkü sorunu sadece dile getirmek yetmiyor, göstermek yetmiyor. Çok önemli tabii ki ama çözümünü de evet. e, sunmak gerekiyor. Evet. Peki bir de şu var, e, eğer olabiliyorsa yani bireysel olarak da ruh sağlığımızı, psikolojimizi korumamız gerekiyor. Şimdi herkesin evet. psikoloğa ya da psikiyatriste gidecek imkanı olmayabilir. Öyle çok da kolay gidilen yerler değil açıkçası. Ee, gelir anlamında herkesin geliri buna el vermeyeceği evet. için söylüyorum. Ee, bireysel olarak da önerebileceğiniz şeyler var mı? Yani bireylere de, vatandaşlara da şöyle genel bir reçete yazmak isteseniz ee, ne derdiniz, ne gibi öğütler verirdiniz? Çok güzel bir soru bu. Yani ilk söyleyeceğim şey kesinlikle en büyük desteğimiz, ilacımız, en yakın ilişkilerimiz, ailemiz, desteğimiz, arkadaşlığımız bu bağları çok iyi korumak lazım. Korurken dayanışmak, herkes yanında olmak gerçekten çok büyük bir öz kaynak. Zaten bizim kültürümüzde var bu. Aynı zamanda biraz insanlar bu gelgit nedeniyle ne durumları bile hep olumsuz görmeye başladılar. Bu bakış açımızı, perspektifimizi değiştirecek bireysel bir gayret göstermemiz gerekiyor. Yani ne yaparım sorusunu da sormamız gerekiyor. Örneğin inanın e, yangını izleyen, sel baskını izleyen insan sel baskınına yardım ettiğinde, destek olduğunda kendisi daha az bunalım hisseder. Çünkü e, bir damla su da dökmüş oluyorsunuz yangına, bir kişiye yardım etmiş oluyorsunuz. Ben ne yapabilirim sorusunu soran, veren, veren, destek olan, yakınına, yanında bulunduran ve biraz bu işlere gerçekten de zaman, emek harcayan bunu iyi hisseder. Yani hmm. hep çaresiz, öldüm bittim dili yerine e, çıkış yoluna bireysel olarak bakmak lazım. Ve çıkışı e, bence terapide, bireysel da değil, kendi iş gücümüzde, öz kaynaklarımızda, ilişkilerimizde, yakınlığımızda, derneşmamızda, e, sosyal katılımımızda göstermemiz lazım. Bunlar kalıcı destekler. Şimdi e, siz bunları söylerken şöyle bir şey aklıma geldi. Yine bir aile örneği üzerinden gidecek olursam. E, bir çocuk e, yetişkin hale gelirken e, ailesiyle birlikte kendi çevresi, kendi ailesi nasıl yetişiyorsa öyle bir birey haline geliyor. E, ailesinin psikolojik durumundan bahsediyorum. E, bir toplumda da o zaman gençler yani geleceğimiz e, toplumun içinde bulunduğu ruh haliyle Büyüyorlar, görüyorlar, öğreniyorlar. Ee, bugün bu psikoloji, toplumsal psikolojisi psikolojimiz kötüyse, karamsarlık varsa, bu geleceğimize de yansıyor diyebilir miyiz çocuklarımız aracılığıyla? Kısmen ya yani bu kuşak etkisi gerçi orada birkaç faktör var. Birincisi iyi bir haber, gençlerin genel bakışı, onların danışması, dünya görüşü e, bence daha çağdaş, daha sağlıklı, daha pozitif. Dolayısıyla bu kuşak bir anlamda koruma altında çünkü onlar e, işte sosyal medyaya, bilişim dünyasına doğdular. Daha kendilerini bir dünya vatandaşı hissediyorlar. Bu anlamda avantajları var. Ama tabii ki onların bu kritik gelişim dönemlerinde e, böyle bir krizden geçmeleri e, çok ciddi bir faktör. Özellikle bana göre çalışmalarım gereği bunu söylüyorum. İlk 3 yaşta bu çok kritik. Yani özellikle erken dönemde e, çocukların ailesinin ağır bağımlı olması örneğin geniş bir araştırma literatürü e, depresif anneye sahip olan çocukların e, daha sonra yaşadığı sorunları anlatır. Hı -hı. Yani ilk 3 yılda özellikle annenin ağır bir depresyon yaşaması ya da psikolojik sorun yaşaması Çocuğun kişilik gelişiminde, psikolojik gelişiminde ciddi soruna yol açabiliyor. Araştırmalar gösteriyor. Dolayısıyla bu iklim etkiliyor onlar ama bu kalıcı bir etki değil. Çocukların esnekliği nedeniyle, bu dönemde çocukların daha kolay kendini yenileme kapasitesi nedeniyle altta korunmaları da var. Ama kaçınılmaz zor etkilenecek. Ama bu şu anlama gelmiyor. Bu böyleyse hep kötü olacak değildir kesinlikle. İklim değiştiğinde, rüzgar döndüğünde potansiyel verebildiğinde onlar kendi yazacaklardır. Ama risk faktörü. Yani son şunu söyleyeyim yani çok basit bir örnektir. Sadece küçük çocukların ekmeklerine katılan bir demir vitamini onların gelecekte hem zihinsel hem psikolojik gelişimi onun etkiler. Yani küçük bir erken dönem eğitimi, küçük bir sosyal destek, küçük bir müdahale programının büyük etkisi vardır. Dolayısıyla bu tür dönemlerde riskli gruplara sosyal destek, mak, dayanışmak. Örneğin şu gösterdiğiniz görüntülerde büyük travma yaşıyorum. Bozkurt, Kastamonu, Sinop'daki insanlara fiziksel yardım yanında psikososyal destekleri sunmak çok önemli. Ki bu dönemde bu kriz atlatırken yanlarında olunsun, kendilerine destek olunsun ve zamanın ilaç olabileceği onlara gösterilsin. Bu işte toplumsal dayanışmadır. Bunları yaparsanız buna biz risk azaltımı diyoruz. Daha az maliyetle atlatırız. Geleceğimiz de çok değir olmaz. Geleceğimiz çok olumsuz etkilenmez. Peki çok az zamanımız kaldı ama e, böyle bir dakikada bilmiyorum özetleyebilirseniz şayet sevinirim. E, medyanın yani bizim rolümüz ne? Toplumun psikolojisine destek çok olmak de, anlamında. Bu soru için çok teşekkür ediyorum. Medyanın önemli bir rolü bence e, bilim insanların bulduğu gösterdiği için çok zengin artık dili halkın anlayacağı, politikacının anlayacağı dile çevirmek. Bu çok önemli. Bu biraz eksik kaldığına göre. İkincisi de haber verme görevi medyanın tabii ki ama haber verirken haber diline dikkat etmek, ayrımcılık, dışlayıcılık gibi dilleri Kullanmamak insanları. Üçüncüsü de mümkün olduğu kadar haberleri gerçekten bir çözümle, bir umutla varsa onları eklemek. Hı hı. Bunlar çok değerli. Mesleğine sahip çıkmak. Çünkü en önemli şey bağımsız habercilikte meslek aidiyeti, kimliği, onurudur. Buna, buna ee, sahip çıkmamak. İlk söylediğim konuyu tekrar bulup zamanı almayayım. Bu, bu örneğin ee, psikososyal destek nasıl verilir konusundaki bilimsel literatürü anlayıp haber yapmak bile e, karar vericiden hakkında geçiriyor. Çünkü bilmeyebiliyorlar. Peki. Peki. Ya da bir görevciye bir mesaj olabiliyor bunlar. Çok teşekkür ediyorum e, Sayın Sümer. Yayınımıza katıldığınız değerli görüşlerinizi bizimle paylaştığınız için iyi akşamlar.